Ünye Devrim Hareketi Ünye temsilcisi e, olarak açıklama yapıyoruz. E, fındıkla ilgili açıklamamız var. E, bize bu açıklama fırsatını veren Ünye Kent Gazetesi'ne çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Sağ olun. Efendim, e, daha önce yirmi yirmi beş gün önce, bir ay önce fındık taban fiyatıyla ilgili çok düşük tutulmuştu. E, ilgili açıklama yapmıştım. Bunun e, çok komik bir rakam olduğunu, bu e, fındıkın çok e, e, çok e, şey zor bir iş olduğunu, çok masraflı olduğundan dolayı bu şeyin e, fiyatın çok komik olduğunu söylemiştim. Bunun peşinden tabii e, vatandaşlarımız peşinden kokarca olayı. Kokarca, yani alabildiğine kokarcanın Fatsa'dan tutalım sahil boylarından ta ki Karadeniz'in her bir ücra köşesine kokarcayı, bunun bir emperyalist proje olduğunu söylemiştim. Ve e, tüccara da burada fırsat, yani tenzih ederim dürüst tüccarları, e, bazı tüccarlar da bunu fırsata çevirerek efendim bunda kokarca var, bunun randımanı düşük, fiyatı elli lira, altmış lira, yetmiş lira gibi bir e, komik rakamlarla vatandaşlar bir şekilde elinden alıyorlar. Bu anlamda burada yetkililer bu konuda e, tüccarları e, devletin burada belirlediği, mesela ziraat odalarının belirlediği belli e, insanlar e, bu vatandaşa yardımcı olmalılar. Tüccarlara gidip takip etmeliler. E, burada vatandaş birebir ilişkilerinde vatandaşlara gidip fındığının hakikaten randımanında sıkıntılı bir randıman mı, doğru mu yanlış mı? Burada bütün devletin yetkili organlarına, bu konuyla ilgili organlarına görev düşmekte. Başta ziraat odaları olmak üzere. Ee, ve buradan devletin, burada bu Karadeniz'in milli gelirinin dünya pazarlarına giren bizim bu fındığımızın artık dünya pazarlarının dışına itildiği söz konusu. Zaten bir şeyimiz kalmadı. Her şeyimiz artık ithal mallar ülkesi oldu bu ülke. Tarım bitti. Son darbede Karadeniz'e vurulmuş oldu. Burada bir kırmızı alarm verilmeli dedim. Geçenki açık, açıklamamda bu bir milli krizdir. Zaten ülkemizde siyasi bir kriz var. Siyasi krizin yanı sıra ekonomik krizler var. Ekonomik krizin yanı sıra şimdi Karadeniz'de de bir milli bir kriz. Bu, çünkü fındığımız bir, bizim bu fındığımız milli bir servettir bu. Milli bir ürünümüzdür. Bu ürün de gittikten sonra Karadeniz halkı perişan durumda. Çünkü vatandaşlarımız fındığa güvenerek daire aldı, icabında bazı insan daire aldı, arsa aldı veyahut da evini tamir ettirecekti veyahut taksitle bir şeyler aldı fındığa güvenerek. Şimdi fındıktan istediği neticeyi, parayı elde edemeyince bunları iptal etmeye veyahut bazı karışıklıklara neden oldu. Bütün aileler huzursuz ve mutsuzlar fındık üreticileri. E, bu anlamda e, devlete Yetkili organlara tekrar burada Ünye Devrim Hareketi, Ünye temsilcileri olarak sesleniyoruz. Ve Ünye'deki Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Ünye'deki Sol Parti'ye, e, Saadet Partisi'ne ve diğer ben muhalefetim, hakikaten halkın yanındayım diyen partilerin burada halkın bu sorunu el atmalılar, açıklama yapmalılar ve biz Ünye Devrim Hareketi, Ünye temsilciliği olarak yirmi Eylül'de, bu ay, Eylül ayı zaten, bu ayın yirmisinde, yirmi Eylül'de kitlesel basın açıklaması yapacağız bu konuda. Cumhuriyet Meydanı'nda, Atatürk heykelinin yanında, Atatürk Cumhuriyet Meydanı'nda kitlesel basın açıklaması yapacağız. Bu basın açıklamasına tüm halkımızı, fındık üreticisi olsun olmasın ama Karadeniz'de yaşayan insanların illaki bir fındık bahçesi var. Yok diyelim, olsun, yine fındık üreticisine destek maksatlı Cumhuriyet Meydanı'nda bütün muhalif partileri ve Ünye Devrimci Hareket, Devrim Hareketi ve devrimci insanları, yurtsever insanları, demokrat insanları Ünye'de Cumhuriyet Meydanı'nda toplanmaya ve bu konuda açıklama yapmaya davet ediyorum. Biz açıklama yapacağız ama diğer gelen insanlara da orada bir fırsat vereceğiz. Bu açıklamaları yapmalılar. Çünkü büyük bir perişanlık. Fatsa, özellikle Fatsa ve sahil boyu Fatsa tamamen gitmiş durumda. Çünkü Fatsa'nın tamamen devre dışı kalması sadece Kokarca'ya bağlı değil. Orada bu vahşi kapitalist şirketlerin Türkiye'ye davet edilmesiyle Türkiye'nin dört bir yanında ne kadar maden varsa bu madenleri böyle alelacele haraç mezat alıp yurt dışına götürüyorlar. Adeta çalınıyor bizim. Bu Fatsa'da siyanürle altın arama olayında siyanür, çünkü siyanürün çok doğaya, tabiata, su havzalarına alabildiğine zararı var. Bu zararlar fındığa alabildiğine tetikledi. En fazla büyük zararı Kokarca'dan önce siyanür vermiştir. E, siyanürden sonra Kokarca zaten o da salındı. Bu da bir emperyalist proje. E, diğer bu vahşi kapitalistler bu ülkeyi dört bir yanına sardılar. Bütün madenlerimizi yer altından çalıp bu ülkeyi dızılmak bırakacak bu A K P ve saray iktidarı, ondan sonra gidecek, düşecek bir şekilde. Çünkü halk, artık halkımız huzursuz ve mutsuz. Artık bir takım e, efendim yalanlarla, dolanlarla filan bu halk artık da bu yalanlara, dolanlara dinlemeyecek. Ve önümüzdeki e, öyle görünüyor ki e, bir erken seçime bu ülke gebe. Biz de Devrim Hareketi Ünye temsilciliği olarak e, erken seçim olmasını talep ediyoruz. E, ve A K P ve saray iktidarı demokratik bir oylamayla, oylamayla e, devre dışı bırakılmalı ve diğer demokrasi güçleri bir araya gelerek bu ülkedeki bütün tahribatları, A K P ve saray iktidarının bütün yıkımlarını, tahribatlarını Düzeltme doğrultusunda halk olarak biz de gelen iktidara yardımcı olacağız ve ülkemizi düzlüğe çıkartacağız. Suriyelileri, göçmenler, Iraklı, Afganlı vesaire bunların da bir şekilde bir çaresine bakılarak gönderilmek durumunda. Çünkü bu ülkenin milli geliri bu ülkenin insanlarına anca yetiyor. Zaten tam anlamıyla yetmiyor. Neden? Çünkü bu ülkeyi yöneten insanlar, yandaşlar falan vesaire bunların aldığı üç baş, beş maaş, üç beş maaştan geriye vatandaşa bir şey kalmıyor ki.